Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün iftar ve davet sofralarınıza çok yakışacak bir tatlı tarifiyle geldim. Portakallı irmik tatlısı yapacağız arkadaşlar. İlk önce şerbetimizi kaynamaya koyacağız. Burada 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı da suyum var. Küçük bir dilim de limon attım içerisine. Ayrıca kabuğunu kullandığımız portakalın suyunu da sıktım şöyle. Yarım su bardağı. Bunu da şerbetimin içine katacağım. Şöyle. Ve şerbetimi kaynamaya bırakacağım. Bu arada biz de kek harcımızı yapalım. Kekimiz için gerekli olan malzemeler ise 3 tane yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı süt, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 tane rendelenmiş portakal kabuğu, 2 su bardağı un aldım ama unu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Üzerine sürmek için de 1 çay bardağı sütle 1 paket krem şantiyi çırpacağım arkadaşlar. Tarifimize başlayabiliriz. Derin bir kasenin içerisine yumurtaları ve toz şekerimi alıyorum. Mikserle birazcık köpürteceğiz. Sonrasında da diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Toz şekerle yumurtalarımı biraz çırptım. Gördüğünüz gibi şöyle köpürdü. Şimdi diğer malzemelerimi içerisine ekliyorum. Sütümü ekliyorum. Sıvı yağını, portakal kabuğunu ve irmiği ekliyorum. Şimdi birazcık bunları da çırpacağım. Sonrasında kabartma tozu, vanilya ve unu ekleyeceğim. Mikserimin ucunu çıkardım. Malzemelerimi şöyle bir karıştırdım. Şimdi içerisine kabartma tozu, vanilya ve unumu eklemeye başlayacağım. Şöyle yaklaştırayım. Burada 2 su bardağı unum var ama kontrollü bir şekilde ekleyeceğim unu. Bu arada ben 30'a 30 santim büyüklüğünde borcam kullanacağım. Bakın şöyle kıvamı çok fazla yoğun değil ama çok sıvı da değil. 1 su bardağı artı 1 su bardağından bir parmak eksik un ekledim arkadaşlar. Şimdi borcamımı alıp önceden ısıttığım 180 derece fırınımda pişmeye göndereceğim.
Kek harcımı güzelce yağladım, borcamıma döktüm. Şimdi pişirmeye gönderiyorum. Şerbetim kaynamaya başladıktan sonra 25 dakika kadar kaynattım arkadaşlar. Şöyle hafiften kıvamlı bir şerbet oldu. Soğuyunca kıvamı daha da yoğunlaşacaktır. Bu arada kaynamaya başladıktan sonra içerisindeki limonu aldım ve oluşan köpükleri de olabildiğince almaya çalıştım. Şimdi şerbetimi soğumaya bırakacağım. Tatlımı fırından aldım. Çok güzel kızardı. Şimdi tatlım da biraz soğuyana kadar ben de bu arada krem şantimi çırpacağım. Şöyle derin bir kasenin içerisine bir çay bardağı süt aldım. Krem şantimi ekleyip mikserde köpük köpük oluncaya kadar çırpacağım. Tatlım biraz ılıdı. Soğuttuğum şerbetimi şimdi üzerine dökebilirim. Tamamen soğuduktan sonra da krem şantisini sürüp süsleyeceğiz. Tatlım şerbetini güzelce çekti, soğudu. Şimdi krem şantisini sürüyorum. Şöyle aralıklı koyacağım. Sürmesi kolay olsun diye. Güzelce her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Şöyle ben her dilimin üzerine biraz ceviz koyup şöyle birer dilim de portakal koyacağım arkadaşlar. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.